Evet, hattımızda Kaan Bey var, İstanbul'dan arayan.
Merhabalar Özlem Hanım. Ee, öncelikle ben şunu belirtmek istiyorum. Ee, hani birikim için çok da kolay olmayan bir dönem içindeyim. Yani öğrencilik dönemi, hak verirsiniz ki. Ee, ama e, yatırım yapmanın hani bir gereklilik olduğunu fark ettim. Son bir aydan beri hani e, kafamda sürekli böyle bir düşünce var. E, açıkçası kararsızım. Hani e, kıt kanaat oluyor. Bazı aylar hani e, eş geliyor. Hani gelirim ve e, giderim hani e, dengeli oluyor. E, ailemden gelen param, bir de e, üç yüz liralık bir e, devletten gelen bir kredi bursum var. E, fakat hani e, eşit olduğu zaman e, yatırım yapamıyorum, birikim yapamıyorum. Fakat hani e, bir yüz yüz elli liralık e, bir ekstradan hani e, kenara koyabilirsem, hani uzun vadede e, bir on sene içinde e, araba alacak ya da ev alacak kadar bir para biriktirebilir miyim? E, bir de kararsızım açıkçası. Bireysel emeklilik mi yoksa mevduat hesabı mı yoksa hisse senedi mi üzerine mi e, yapmalıyım yatırımımı, birikimimi?
E,
E, şu an kafamda şöyle bir şey var. Hani bireysel emeklilik ve mevduatı biliyorum. Hisse senedi hakkında bir bilgim yok açıkçası fazla.
evet.
E, yani bu konuda bilgilenmek istiyorum açıkçası.
Kaan, kaç yaşındasın?
Ben yirmi yaşındayım.
Şahanesin biliyor musun? Çünkü yirmi yaşındasın, beni arıyorsun, diyorsun ki yatırım mı yapsam, nereye yatırım yapsam, şimdiden yüz liramı biriktirmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
İşte birikim, işte geleceğin Türkiye'si sensin biliyor musun? Herkese örnek ol buradan.
Ee, çok teşekkür ederim. Aynı şekilde siz de öylesiniz.
Şimdi hemen sana ben yanıtımı söyleyeyim. Kaan, öncelikle hemen birikime başla. Çünkü bileşik getiri denilen bir şey var. Ne kadar erken başlarsan kar topu gibi böyle büyüyor birikimleri.
Hı hı.
Dolayısıyla ona ben hemen sana bir örnekle bunu söyleyeyim. Şimdiden diyelim sen bireysel emeklilik sistemine girdin ve her ay diyelim iki yüz lira koydun bu yaşında.
Evet.
Sen e, tabii elli altı yaş sana o kadar uzun geliyor ki, ama elli altı yaş ki bu paranın biriktiği e, yaş oluyor emeklilik zamanına kadar. Senin iki yüz bin liraya kadar yakın bir paran birikmiş oluyor bugünkü sistemde. Nerede bugünkü senin koyacağın iki yüz liralar, nerede koskoca iki yüz bin lira, öyle değil mi?
Kesinlikle e, çok e, büyük bir rakam. E, bir de aslında şöyle bir şey de e, söylemek istiyorum.
Çok büyük bir... Ama Kaan bir dakika bitmedi. Sen yirmi yaşındasın.
Hı hı.
Şimdi kırk altı yaşında biri bunu yapmaya çalışsa, yani kırk altı yaşında girecek, elli altı yaşına kadar biriktirecek.
Hı hı.
Tabii biraz daha geçmiş oluyor. Sadece otuz sekiz bin lira biriktirebiliyor bugünkü koşullardaki e, bireysel emeklilikte. Şuna geleceğim. Erken kalkan yol alıyor. Hisse mi bireysel emeklilik mi?
Kesinlikle öyle.
Bireysel emeklilikle başla ama hisseleri de tanı, ileriye dönük olarak siz gençlerin özellikle hisseleri tanıması lazım ama buna gidip bir tane hisse, iki tane hisse sakın alarak başlama. Fonlarla başla. Bireysel emekliliklerde bir fon gir. Devletin de verdiği yüzde yirmi beş katkı payını da kap, yerde para kalmasın.
Çok mükemmel bir sistem zaten yüzde yirmi beşlik e, katkı. Bir de e, Özlem Hanım, hani şöyle bir durum da var. E, açıkçası ben annem ve babam benim için yatırım yapmamış. Açıkçası kendileri de birikim yapmamışlar. Onların bu e, eksikliğini görüp hani ben e, erkenden başlamak istedim. Yani bu da bende bir hani e, arkamda bir boşluk olduğunu hissediyorum. Hani e, açıkçası ailem benim için yatırım yapmış olsaydı e, her şey daha farklı olabilirdi. Hani ben şu yaşta başladıktan sonra acaba gerçekten hani e, kırk altı yaşına kadar bekletebilir miyim o e, biriktirdiğim e, birikimlerimi? Yoksa hani
Bekletmesen de olur. Kaan şöyle söyleyeyim. E, bireysel emeklilik sisteminde on sene çıkamıyorsun. E, eline vuruyorlar çıkarsan.
Hı hı.
Ama on senenin sonunda, şimdi bu emeklilik için ama çok güzel bir disiplin veriyor sana. on senenin sonunda sonradan çıkmak istersen sen oradaki paranı alabilirsin.
Hı hı.
Bir kesinti yapıyorlar ve bu kesinti eğer on seneden fazla kaldıysan yüzde on. E sen bugün paranı mevduata versen on iki ayın altındaki mevduattan da yüzde on beş kesiyorlar. Getiriden kesiyorlar. Dolayısıyla hiç de fena değil. Ben sana bireysel emekliliği öneriyorum. Şimdiden gir, koy iki yüz lira iki yüz lira her ay biriksin.
Anladım.
Anlaştık mı?
Farklı bankaların da bireysel emeklilik hesapları var. Peki e, banka seçerken belli bir kıstası almamız gerekiyor mu? Herhangi bir banka olabilir mi?
Tabii ben banka tavsiyesi kesinlikle vermiyorum ama şuna bak. Şimdi bireysel emekliliğe biz parayı koyuyoruz ya.
Evet.
Parayı koyunca burada bizim belli haklarımız var. Müşteri temsilcisinin bize iyi davranıyor olması lazım. Biz fonları, bireysel emeklilik fonlarımızı senede altı defa değiştirme hakkımız var. altı defa.
Hı hı.
O bir. İki, fonların getirilerine bakabilirsin. Yani o bankanın e, yönettiği fonların getirileri nasılmış? Dolayısıyla getirilere bak, bir de sana verecekleri müşteri hizmetine bak. İki kritere bak diyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum.